Musallayı cenazenin kılındığı yere söyleriz. Oysa musallada ismi mekanı ifade eder ve namaz kılınan yer demektir. Peygamber Efendimiz döneminde burası namaz kılınan yerlerden birisiydi. Ama hangi namaz? Bayram namazları. Mescid-i Nebevi ufak. Yani sahabenin hepsini alması mümkün değil. Bir de çoluk çocuk. Bizim bugün Anadolu'da maalesef bayram namazları erkeklere has kalıyor. Peygamber Efendimiz'in sünnetinde erkeklere has bir şey yoktur. Bayram namazına çoluk çocuk gelinir. Hem de nasıl durulur saflara? Erkekler, sonra çocuklar, sonra bayram namazı. Husuf namazı da burada kılındı. Yağmur duasını da burada Peygamber Efendimiz yaptı. Ha? Duaul istigase deriz biz Arapçada buna. Yağmur duasını da burada yapılır. Ve burada bir Medine'de ara ara hala geçen hafta ondan önceki hafta kral yine yağmur duası için bir şey karar çıkarttırdı ve Arabistan'ın her tarafında dua yapıldı. Medine'nin yağmura çok ihtiyacı vardı. Çünkü Medine gördüğünüz gibi ağaçlarla donatılmıştır. Bahçeler vardır ve yeraltı su kaynakları çekilir belli bir süre. Bir sene yine böyle yağmur kıtlığı olduğunda Peygamber Efendimiz'e geliyorlar oraya. Ya Resulallah diyorlar, bir dua buyursan da. O da hiç bekletmeden, bakın hiç bekletmeden direkt geliyor buraya. Namaz kıldığı yer burası. Yani cenaze namazını, bayram namazı kıldığı yere geliyor. Ellerini hem de havaya kaldırarak yalvarırcasına. Babam onu şöyle ifade eder. Der ki adeta bir yavrunun anne sütüne hasret kalmış şeyiyle adeta Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor diyor. Ve o yağmur duası esnasında çocuklardan bir tane sahabe bir bulut gibi bir ipin geldiğini ve bu Medine'nin üzerinde yayıldığını fark ediyor. O zaten anlatıyor bunu. Dua bitmeden bir yağmur başlıyor ki o yağmur bir hafta sürüyor. Ve bu yağmurun neticesinde yeraltı su kaynakları doluyor. Ondan sonra aynı sahabe yine geliyor sahabeler. Ya Resulallah diyorlar. Ya artık bu zarar verecek bizim ekinlerimize, hayvanlarımıza. Dua buyursan da yağmur bitse. Rahmet peygamber olmak başka bir şey. Biz de bunu yaptık. Türkiye'de hala yapıyoruz, Almanya'da sık yapıyoruz. Ya yeter bu kadar yağmur dediğimiz zaman oluyor. Oysa Resulullah Efendimiz'den öğreneceğimiz bir şey var. O demiyor ki ya Rabbi yağmur artık yeter kesilsin diye. Geliyor tekrar buraya. Yine ellerini havaya kaldırıp ya Rabbi etrafa da yağdır. Yağmayan yerlere de yağdır diye. Havlena işaret ediyor. O yağmur bulutu burada dört bir tarafa yayılıp gidiyor. Ve biz bunu bugün kendi hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor. Almanya'ya yağan yağmurun onda biri bizim memlekete yağsa var ya, memleketin şeyi kalmayacak.
Ama bizden çok daha fazla muhtaç kalan Afrika ülkelerinde bir bakın belgesellere ya. O susayan hayvanlara. Subhanallah, Rabbim rahmetini esirgemesin, rahmetini de zahmete çevirmesin inşallah sevgili kardeşler. Ama şunu da unutmayın, Almanya'da bari imkan varken şu camilerimize biraz daha bir baskı yapıp da bayram namazını çoluklu çocuklu gelmeye çalışalım inşallah bundan sonra. Gamame Mescidini unutmayın. Gamame Mescidi size böyle bir alem deriz, bir sembol gibi dursun ve bayram namazıyla, bayram namazları nasıl tatbik edildiğiyle rahmetin nasıl duası talep edileceğini öğrenelim. Bir de ne öğreneceğiz? 99 ismi var Allah'ın. Neden 99 tane ismi? Onları ezberleyen cennete girer diyoruz. Aslında öyle değil. Manasını ezberleyen. Ne demek o? Biz Rahman'a, Allah'a dua edeceğimiz zaman Allah'ın sıfatlarına başvururuz. Allah'ın bir sürü sıfatı var. Düşmanı kahredeceği zaman kahhar sıfatına sığınırız ya. Aziz sıfatına sığınırız. Kavi sıfatına. Ama bir dostumuzla aramızdaki şeyi, kırgınlığı gidermesi için de vedud sıfatına sığınırız. Allahümme ellif beyne kulubina deriz. O ülfeti bize verecek olan o vedud sıfatıdır. Yani Rahman'ın o kadar dua isimleri var ki bizim dualarımızı süsleyecek o isimlerdir. Onun için dualarımızı bu şeyler düzeltecektir. Cenab-ı Hakk'ın o isimleri. Onun için o 99 ismin Türkçe'de çok güzel kitaplar var. Tercüme edilmiş veyahut da telif edilmiş. O kitaplardan almaya çalışın. Allah'ın 99 ismini öğrenin kardeşler. Gamame Mescidi 3 şey öğretecek. Bir, bayram namazlarını tekrar bir daha gözden geçirmemiz. 2, Allah'ın rahmetini nasıl dileyeceğimiz. 3, dualarımız için 99 ismini tekrar bir daha hafızamıza yerleştirmemiz gerekeceğini. Benden bu kadar iş. Böyle bir gölgelik yaparlardı. Burası da Sakife çatı demektir aslında. Gölgelik çatısı. Yani gelir burada sahabe, Ensar kabilesinden kim? Beni Saide kabilesi gelir burada dinlenirdi. Niye burayı bırakmışlar bahçe olarak? Korumuşlar, otel yapmamışlar ya da yıkmamışlar. Burası Hazreti Ebubekir Efendimiz'e biat edilen yer. Burada Ebubekir Efendimiz'e biat ediliyor ama ne şartlar altında biat ediliyor? Herkes kolay bir şey sanıyor. Yahu Hazreti Ömer demin dedim ya, anlamak lazım. Hazreti Ömer direkt Peygamber Efendimiz'in cenazesi defnedilince Ebubekir Efendimiz elinden tutuyor, diyor ki acele etmemiz lazım. Bir yandan Hazreti Ömer Efendimiz'e şey yapıyorlar. Sen halife ol. Halife demek takipçi demek. Halef, selef deriz Arapçada. Halifesi ol Resulullah'ın diyorlar. O da öyle olmaz diyor. Ebubekir Efendimiz elinden tutuyor. Buraya geliyorlar. Burada Ensar'ın hepsi toplanmış ama. Evs'tir, Hazreç'tir. Kabileler toplanmış. Kendi aralarında ne konuşuyorlar biliyor musunuz? Kimi seçelim aramızdan? Şimdi Ebubekir Efendimiz de Ömer de yalnız gelmiyor. Onlara da muhacirler geliyor. Muhacirle Ensar ilk defa karşı karşıya kaldıkları bir durum ortaya çıkıyor. Kavga çıkabilecek. Niçin? Siyaset. Ya bu dini bir şey değil. Siyaseten bir kavga kopacak. İşte Hazreti Ömer anlamamız burada önemli.
Neler söylüyor? Ansar diyor ki bizden olacak. Muhacirler de diyor ki bizden niye olmuyor, sizden oluyor. Niye sizden olacak? Peygamber bizden diyor. O da diyor ki siz peygamberi kovmadınız mı? <laughs> Sanki kovan o. Ama diyor bizden bir ailemizden birisi. Böyle tartışmalar meğersem önceden de başlamışmış. Kitaplar biraz da abartılı. Bir hafta sürdü falan diye. Ama bir tartışma var. Hazreti Ömer Efendimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Çok zekice bir şey yapıyor. Diyor ki Ensar ve Muhacir ikisini de kendini Ebu Bekir'den bu göreve daha layık gören varsa gelsin diyor. Öne çıksın. Sözüme dikkat edin. Kendisini Ebu Bekir'den bu göreve daha layık gören varsa çıksın ortaya. Kim çıkabilir ya? Şimdi mesele Kureyş, mesele Muhacir, mesele Ansar, Havs, Evs, Hazreç değildir. Mesele liyakat meselesidir. Mesele takva meselesidir. Mesele Peygamber Efendimiz'e yakınlık meselesidir. Kimse Hazreti Ebubekir'den daha takvalıyım diyemez. Kimse bu davada, İslam davasında bu işe ben Hazreti Ebubekir'den önceyim diyemez. Onun için Hazreti Ömer'in bu şeyi bütün tartışmaları bertaraf ediyor. Bir anda Hazreti Ömer de bir bakıyor kimse itiraz etmiyor mu? Etmiyor. Ben sana biat ettim ey Ebu Bekir diyor. Bak kendini de ortaya atabilirdi. Hazreti Ömer'in saygınlığı yok muydu? Yapmıyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz'i diyor ki bundan daha layık birisi varsa çıksın. Ve o biat meselesi Müslümanlar arasında ilk defa ortaya çıkacak nifak hareketini bertaraf ediyor. Daha sonra bu problemler maalesef ortaya çıkıyor. Hazreti Ömer'i ben çok severim. Niçin biliyor musunuz? Kendisinden sonra oğlunu seçtirtmiyor. Ama başka bir şey daha yapıyor. Mescide girmiş. Orada hiç tanınmayan bir tane sahabe demiş ki benim cenazemi sen kıldırır mısın kardeşim? Sahabe bir silkelenmiş. Demiş ya emir el müminin. Ya o kadar adam var, senin oğlun var. Arkadaşların var. Bu işe öncelik yapacak var. Niye bana söylüyorsun bu görevi deyince? Ya ben sana onları yaptırırsam Ömer yerine halefini seçti derler. Onun için onu istemiyorum diyor. Cenazesini tanınmayan bir sahabeye kıldırttırıyor. Ömer budur. Niye? Fitneye sebep verebilir diye. Onun için Hazreti Ömer'in bu şeyi çok müthiştir. Bu bahçeyi de ben onun için çok severim. Keşke şu yanındaki kütüphanede kalsaydı. Mescid-i Nebevi büyümeden önce, 90'dan önce, Sait abim bilir, 84'ten beri gelen birisi buraya hacca. Burada Arif Hikmet Bey kütüphanesi vardı Osmanlı döneminden. El yazma çok önemlidir. Matbaa kitabı değil, el yazması. O mescid büyütülünce Arif Hikmet Bey kütüphanesini de burada bir kütüphaneye naklettiler. Abdülaziz Kütüphanesi dediler adına. Başına da bir Türk getirdiler. Burada yaşayan bir Türktü. Kimdi? Ali Ulvi Kurucu.
Ali Ulvi Kurucu'yu tanır mısınız derim. Çoğu tanımayız ama yazdığı eseri herkes bilir. Şiirlerini. Sevdim seni mabuduma. Canan diye sevdim dersem hatırlarsınız. İşte Ali. Hatta bir gece Peygamberimiz ona şöyle bir ayağını dürtüyor da ne yapıyorsun falan diye. Ya Resulallah ben burada şey yapıyorum falan deyince ona bir şey söylüyor Peygamberimiz. Diyor ki sen diyor yalnız yürürsün, yalnız da öleceksin, yapayalnız da tekrar diriltileceksin. Çok garip bir adam. O da bir gün bakıyor herkes İslam coğrafyası genişliyor. Bahreyn'e şeyler gönderiyor. Ya Resulallah bana da bir görev ver diyor. Peygamberimiz diyor ki ya bazen şu devlet işi var ya diyor, emaret. Vallahi diyor pişmanlık ve rezillik yapabilir. İnsanı rezil edebilir. Sen o işlerden uzak dur demek getiriyor. Ebu Zer Gıfari de bunun üzerine sadece kendini Peygamberimizin hayatına adıyor. Peygamber Efendimizin hayatının vefatından sonra da Şam'a gidiyor. Ebu Bekir Efendimizle beraber fütuhatlarda katılıyor. Ondan sonra Şam'a yerleşiyor. Hazreti Ömer Efendimiz döneminde yine fütuhatlara katılıyor. Hazreti Osman döneminde Muaviye şeyden şikayetçi oluyor. Ebu Zer el-Gıfari'den. Çünkü Ebu Zer el-Gıfari tenkitçi bir insan. Rahat durmuyor. Abdullah İbni Mesud der ki onda o şeyin zühd ve takvanın bayrağıydı diyor Ebu Zer el-Gıfari için. Hazreti Osman da bu sefer diyor ki ya Ebu Zer sen Medine'ye geriye gel. Medine'ye geriye çağırıyor. Medine'de bu sefer buradakilere rahat vermiyor. Onun üzerine Hazreti Osman maalesef şeyi sürüyor Medine dışına. Rebze diye bir köy var buradan bir 130 kilometre. Yapayalnız. Derken bir kızı bir eşiyle orada yaşarken vefat ediyor Ebu Zer el-Gıfari. O arada da Abdullah İbni Mesud geliyor. Ya kim bu vefat eden? Ebu Zer mi yoksa? Evet. Peygamberimizin hadisini hatırlatıyor İbni Mesud. Yalnız başına ölecek diye. Orada ağlayıp onu defnediyor. Sonra Medine'ye de geliyor tekrar İbni Mesud radıyallahu anh. Ebu Zer el-Gıfari'nin mescidi onun için benim için şunu hatırlatır. Biz İslam dünyasında siyaset özellikle bize öyle bir şey getirdi ki biz hoşumuza gitmeyen şeyleri söyleyen insanları dinleyesimiz gelmiyor. Hazreti Ömer öyle yapmamış. Peygamber Efendimiz Ebu Zer Gıfari'nin o huyunu değiştirmeye çalışmamış ki ya. Yani şu, aslında bunlar, bu tür insanlar toplumda illaki olur. Hoşumuza gitmeyecek şeyler söylerler. Ama onların da Peygamber Efendimiz nezdinde bir yeri vardır bu sahabenin. Ebu Zer el-Gıfari özellikle Peygamber Efendimiz'e ilk iman edenlerden, Aşere-i Mübeşşere'nin şeyleri gibi onun da yüksek bir makamı vardır. Ve bu nedenle de Ebu Zer el-Gıfari'ye ayrı bir muhabbet göstermek gerekir. Biz bugün tahammül edebilir miydik? Onu da kendimize sormamız gerekir. Yani sana gelip de ya arkadaş şunu yanlış yapıyorsun diyen insana bizim tavrımız ne oluyor?
Hoşumuza gitmiyor. Hemen tenkit ediyoruz. Oysa bu Ebu Zer el-Gıfari de olabilirdi. Peygamberin bir sahabesi. Boş konuşmuyor ki sahabe. Bunlar bakınız sabikûnel evvelûn diyoruz. Önde giden sahabelerdir. Ebu Bekir Efendimiz'den sonra Ömer Efendimiz özellikle ne yapıyor? Ebu Zer el-Gıfari gibi sahabenin mutlaka fikrini alıyor. Meşhurdur biliyorsunuz bu Şam seferinde orada bir veba hastalığı olunca geriye mi gidelim yoksa devam mı edelim diye. Hatta meşhur bir sözü vardır. Allah'ın bir kaderinden yine bir Allah'ın kaderine dönüyoruz diye bir sözü. O sözü niye üzerine alıyor biliyor musunuz? Sa'd İbni Ebi Vakas'a diyor ki muhacirin önde gelenlerini bana topla. Yani sahabenin hepsini toplamıyor Hazreti Ömer. Prensip olarak diyor ki ya Sa'd bana önce muhacirden sabikûnel evvelûn ilk Müslüman olanları çağır. Ebu Zer bunlardan bir tanesi. Onlarla önce bir meşveret yapıyor. Ondan sonra diyor ki Ansar'ın ilk önde gelenlerini topla. Onlarla da bir meşveret yapıyor. Bu İslam hukukunda da büyük bir prensiptir. Biz sahabe deyince 100.000 sahabenin hepsinin aynı olmadığını buradan anlıyoruz. Özellikle bu davanın başından itibaren bulunan, buna hizmet eden Ebu Zer el-Gıfari Hazretleri gibi sahabenin önde gelen kişilerine karşı bizim muhabbetimiz ayrı olması lazım ama onların kişiliklerini de çok iyi anlamamız lazım kardeşler. Onun için bugün bizi Allah rızası için, o çok önemlidir. Başka bir gaye değil, Allah rızası için tenkit ediyorsa bu insanın nasihatini de dinlemek lazım sevgili kardeşler. Allah razı olsun. Cami, geçmişte de cami. Zaten eski adı Mescid-i Beni Muaviye. Beni Muaviye kabilesinin camisi. Ama Mescid-i Mübahele de deniliyor buraya. Niye? Necran'dan gelen bir Hristiyan heyeti Peygamber Efendimiz burada yalanlayınca Peygamber Efendimiz de diyor ki Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'i de almış yanına. Eğer diyor ben yalancıysam Allah'ın laneti benim ve çocuklarım üzerine olsun. Eğer ben doğruyu söylüyorsam da siz bir peygamberi yalanlıyorsanız Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun. Kabul ediyor musun deyince vazgeçiyorlar. Onun için mübahele denir. Ama bizim açımızdan 1400 senelik değil, kıyamete kadar Müslümanları ilgilendiren üçüncü isimdir. İcabe Arapçada kabul etmek manasına gelir. Yani Resulullah Efendimiz diyor ki burada namaz kılıyor, dua ediyor. Rabbimden üç şey diledim. Yalvarmış. Yani dilemekten öte bir şey. Yalvarıyor. Ya Rabbi ümmetime üç şey istedim. İkisini kabul etti, üçüncüsünü kabul etmedi diyor. Nedir o? Bir, ümmetimi fakirlikle yeryüzünden yok etmesin. Allah bunu kabul ediyor. Hocam fakirlik yok mu İslam'da? Ya var da bir ümmet kaybolmayacak. Peki ikincisi, Doğal afetler, yani gark olarak, boğularak ya da depremle ümmetim yok olmasın diye dua ettim. Cenab-ı Hak bunu kabul ediyor. Peki başka? Üçüncüsü de diyor ki aralarında harp, fitne, kavga olmasın. En la yekune be'sen beynehum deyince Cenab-ı Hak onu kabul etmiyor. Yani 1400 senedir İslam dünyasında kavgalar var ya kardeşler, şekil değiştirecek ama kıyamete kadar devam edecek. Bugün güldüğümüz bir şey olabilir. Ama bu geçmişte Kabe'de bile mezhep farkı yüzünden Müslümanların Müslüman arkasında namaz kılmadığını duyunca siz gülersiniz. Oysa ben size 80'lerin Almanya'sını anlatayım. Türklerin başka Türklere selam vermediğini, ihvandan değil dediğini, selam vermediğini, bizim cemaatten değil demediğini ben şahidim. Yolu değiştiren Müslümanı gördük biz ya. Bu nedir? İşte bu o Peygamber Efendimizin be'sen beynehum işareti. Ümmet olarak garibiz. Peygamber Efendimiz dua ediyor. Ya Rabbi aralarında kavga olmasın diyor. Biz o hadisi unutmuşuz. Ama yanlış anlamayın. Kendimiz de unuttuk değil sadece. Sahabe-i kiram unutuyor. Onu da inşallah Hazreti Osman'ın mezarına yakın bir yerde anlatacağım sevgili kardeşler. Ama bu camiyi unutmayalım inşallah icabe mescidi.